Her şeyden önce günümüzde popo büyütme ameliyatları çok sık yapılır hale geldi. Eskiden en sık meme protezi yapar, 50 tane meme yapıyorsak bir tane popo yapardık. Ama günümüzde neredeyse meme yaptığımız kadar hasta bize popo büyütmek için başvuruyor. Popo büyütmedeki altın standart şu anda en sık yaptığımız uygulama popoya yağ enjeksiyonu. Ama yağ enjeksiyonu yapamadığımız bir grup hasta var. Özellikle body mass indeksi düşük olan, 21'in 22'nin altında olan hastalar için tek seçenek kalıyor. O da popo protezi. Artı poponun arkaya doğru projeksiyonunu yağ enjeksiyondan çok daha etkili bir şekilde oluşturmayı sağlayan bir yöntem bu. Eğer hastanın body mass indeksi düşük ama beklentisi de büyük ise hem protez hem artı yağ enjeksiyonu yaparak da uygulayabileceğimiz hibrit bir teknik ile de popo protezini yine kombine ettiğimiz bir yöntemden de bahsedebiliriz. Popo protezi söylediğim gibi düşük vücut kitle indeksi olan hastalar için yapılabilecek yegane yöntem. En büyük avantajı az önce de söylediğim gibi poponun arkaya doğru güzel bir projeksiyon vermesi. Yağ enjeksiyonlarında olduğu gibi zaman içerisinde çünkü yağın sağ kalımı dediğimiz bir miktar gidiyor çünkü. Ama protezde böyle bir şey söz konusu değil. Ameliyatın kolay olması, tekniğin kolay olması ve yıllar içerisinde değiştirme meme gibi değil, değiştirmek de gerekmiyor. O yüzden popo protezi çok sıklıkla yaptığımız, hastalarımızda memnun olduğu bir uygulama. Burada sadece şunu söyleyebilirim. Çok öğrenme körvü uzun bir ameliyat. O yüzden her hekimin, her plastik cerrahın yapmadığı ve yapmaması gereken bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Popo protezinin yıllar içerisinde çok fazla yapılmamasının da en büyük sebebi bu işte çok tecrübeli olmayan arkadaşların yaptığı hastaların olumsuz referansları aslında. Buradaki en büyük sıkıntı bu. Ben kendi pratiğimde yağ enjeksiyonu çok sık yapıyorum ama neredeyse yağ enjeksiyonu yaptığım kadar da protez ameliyatı gerçekleştiriyorum. Bu tip hastalar tabii çok araştırmış oluyorlar. Artık günümüzde sosyal medyadan dolayı hastaların bu işi yaptırmış diğer insanlara ulaşma şansı çok kolay. O yüzden hani hastalar hep korkuyor. Ama benim tabii yaptığım hastalarda bu işi yaptırmak isteyen kişilere doğru bir referans oluyorlar. Popo protez ameliyatı poponun tam ara kıvrımından gerçekleştirilen bir işlem ve bu ara kıvrımdaki hastaların izi belli olmuyor. Yani hasta G-string de giyse, böyle ince çamaşır da giyse herhangi bir şekilde anlaşılmıyor. Yani ben yıllardır popo protezi yapıyorum. Popo protezi ameliyatından dolayı izinden şikayet eden bir hastayla hiç karşılaşmadım. O yüzden izle ilgili bir kaygı hastaların duymamasını dilerim. Teşekkürler.